Amway bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana dünya çapında milyonlarca insana kendi Amway işlerini başlatmaları için yardım etmiştir. Ve bu insanların hepsi ürün satarak, müşterilere hizmet sunarak ve başka kişilere de bunu yapmayı öğreterek para kazanmaktadırlar. Amway serbest girişimcisi olduğunuzda şirketimizin ev bakım, beslenme destek ve güzellik ürünlerini yakından tanırsınız. Bu sayede ürünlerin kalitesini çevrenize anlatırken güvenle konuşabilirsiniz. Birçok kişi bu ürünleri bizzat denemek ister. Böylece satış yapmaya ve yeni müşterilerinize hizmet sunmaya başlarsınız. Satış yaparak para kazanabilirsiniz. Elde ettiğiniz gelirler hızla artar. Çünkü Amway, insanların gündelik yaşamlarında kullandıkları dört yüz elliden fazla ürün sunmaktadır. Bunların çoğunun da yüzde yüz müşteri tatmin garantisi vardır. Satış yaparak para kazanmak, işin sadece